Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir taktik videomla karşınızdayım. Karşılıklı gol var taktiğini e, anlatacağım arkadaşlar. Bu videomda sizlere e, bir program üzerinden, yani bir programdan bulmamız daha yardımcı bir program olarak arkadaşlar e, orada göstereceğim. Hangi oranlara dikkat edeceğiz ona bakacağız. Sadece bir oranı görmeniz ve takip etmeniz yeterli ve kapalıysa çok güzel bir şekilde geldiğini göreceksiniz. yüzde yüzdür. Çok da güzel çalışan bir karşı gol var taktiğimdir arkadaşlar. Takip ettim. Gelen bir e, taktiktir. Bunu e, Süper Lig'den hemen oynanacak saat beşteki maçta Ankaragücü Ümraniye maçında göstereceğim. Şimdi baktığınız oranlar açılmış. E, varın oranı bir elli dört, yok oranı bir yetmiş yedi. Yani e, en basiti şimdi bir elli dört arkadaşlar. Bu e, hemen hemen yirmi oran koy. Yani yurt dışı oranlara baktığımızda değişik oranlar. Yani değişik sitelere göre değişik gösteriyor. bir yetmiş dörttür arkadaşlar. Buranın oranı da arkadaşlar bir seksen dört, yani iki orandır. Bu şekilde düşünelim. Şimdi bakalım. Kullandığım bir e, program var. Sizin de bildiğiniz Flash Score'den bakıyorum. E, bu maça arkadaşlar Flash Score'den bakacağım. Görün arkadaşlar. Flash Score'den bakacağız. Şimdi geleceğiz ligde e, ligimizi arkadaşlar Süper Lig'e bulacağız. Evet. Bulduk. Süper Lig saat e, beşte arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz Ankaragücü Ümraniye karşılaşması. O D S gördüğünüzde maçların oranları çıkar arkadaşlar. Görüyorsunuz maç sonuçlu oranlar da var. Duruşu dört tane, yani burada gördüğünüzde beş tane site arkadaşlar. Bet üç yüz altmış beş, Betfair, Commune, bunlar bizi ilgilendirmiyor. Bakacağınız zaten Bet üç yüz altmış beş bölümüdür. B H S bölümü var arkadaşlar. B H S demek yani K G var oranlar arkadaşlar. Yani burada K G var oranlarını göreceksiniz. Şimdi B H S bölümünden arkadaşlar baktığınızda hemen full time'e çekeceksiniz arkadaşlar. Bu birinci yarı, ikinci yarı full time'e çekeceksiniz. Full time'de yani maç boyunca e, bu maçta karşı gol var e, oranını göreceğiz. Gördüğünüzde bir yetmiş üçe iki oran arkadaşlar. Hemen hemen benim dediğim üzere arkadaşlar yirmi oran koyduğunuzda bir yetmiş yedi, bir yetmiş beş bu civarda bir oran göreceksiniz. Bakın bir yetmiş üçe iki oran. Bu oran varı getiriyor arkadaşlar. Bu maçta karşı gol var olacak diyor. E, deplasman yani bakın burayı no yaparsak bir dakika arkadaşlar Türkçe'ye çevirelim. Çevirebilirsek gayet de güzel olur. Bakın evet, e, evet burası da no olur arkadaşlar. Yani evet bölümü buradadır. E, bastığınız zaman değişiyor. Yani arkadaşlar değişebiliyor. Şimdi arkadaşlar dediğim üzere burada sadece takip etmeniz Bet üç yüz altmış beştir. bir yetmiş üçe bir iki oranı gördüğünüzde düşme e, ok işaretini gördüğünüzde arkadaşlar no, yani evet de bu maçta karşı gol olacak. Diğeri numarada arkadaşlar no'dur. Yani e, bu maçta hayır, yani karşı goller olmayacak. Ama bu oranı gördüğünüzde iki takım da birbirine gol atacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu oranı gördüğünüzde Değerli dostlar, değerlendirebilirsiniz. Karşı gol varımızı B S bölümünden bakın bir yetmiş üçe iki oran arkadaşlar. Bu oranı göreceksiniz. Bet üç altmış beşte Bet üç altmış beş tüm şirketlerin, yani Türk bahis şirketlerinin babasıdır. Yani o oranda düşme olursa, şey olursa, yani o oran ne gösteriyorsa o oranlar aynı orana çekiyorlar. Bakın çekmeye başlamış zaten. Betfair ile beraber çalışıyor. İkisinin oranları da aynı. Diğerleri de düşecek ve o orana çekecek arkadaşlar. Burada bu oranı gördüğünüzde karşı gol varımız gelecektir. Ee, bir yetmiş üçe iki oran arkadaşlar, temiz. Bu maça yani karşı gol var alabiliriz arkadaşlar. İki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Bu maçta karşı gol var geleceğini düşünüyorum. Güzel bir taktik. Bu taktiği takip edin. bir yetmiş üçe arkadaşlar iki oran. Gayet güzel. Maçlarda da gördüğünüzde Flash Score'dan analizini yapıp yani böyle oranları, karşı gol oranı gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maçta karşı gol var oranı e, gelecektir. İki takım da birbirine birer gol atacağını düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz gördüğünüzde. Lütfen M S G'sinden videomuzu durdurup beğenmeyi unutmayalım. E, paylaşmayı unutmayalım. Taktik videomuz arkadaşlar yüzde yüzdür. E, herkes de e, arkadaşlar e, görsün, değerlendirsin. Yani bu oranları gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz. Lütfen paylaşmayı, bu şekilde destek çıkmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Başka bir taktik videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.